Berhan'ım babasına mı gelmiş? Babasına mı dokunuyormuş benim oğlum? Babasına mı kavuşmuş benim torunum kuzucuğum? Behram, bak oğlun geldi. Bak, elini tutuyor. Sana dokunuyor. Nefesini, kokusunu, tenini hissediyor musun oğlum? Gel, gel, gel. Ay, babayı kokla. Kokla babayı kokla. Behram, sen oğluna mı kavuştun oğlum? Ay, bak. Oğluna mı kavuştun sen yavrum? Tamam, tamam. Gel oğluşum, gel. Gel bakayım sen. Oo. Gel kahraman gel. Torunun babasının koynunda yattı. Bak hiç kimsede durmayan bebek babasının kucağında çıt çıkarmadan yattı.
Teyze bitti. Artık bu saçmalığa bir son vermenin vakti geldi. Şu kadarcık çocuk ya. Şimdi bu bebeği annesine götürüyorum.
Şşt, sakın. Defalarca söyledim. Torunumu kimseye vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Vereceksin. Vereceksin teyze. Çünkü vermeye mecbursun. Çünkü Oylum bu bebeğin annesi ya, annesi.
Behram kim? Hı? El mi? Yabancı mı? Behram bu çocuğun babası değil mi? Aynı şeyleri tekrar tekrar söyletme bana lütfen.
Ya sen Behram'ın durumunun farkında değil misin? Bir Behram'a baksana, ne yapalım? Yapacak bir şey yok işte ama bir bak. Bir bak. Behram duyuyor mu teyze, görüyor mu, hissediyor mu, biliyor mu olan biteni? Behram bebeğinin hasretini çekiyor mu? Ama o kız bu bebeğin hasretiyle perişan bir halde. Yapma, vereceksin bu bebeği.
Hasretini çekiyorsa gelsin evine otursun. Ona gelme diyen mi var?
Oylumun gelmeyeceğini bildiğin halde sürekli bunu benim önüme çıkartıyorsun değil mi? Ha? Sürekli ısrarla bunu söylüyorsun. Teyze, Allah'ını seversen elini vicdanına koy, biraz merhamet et ya. Ya el kadar bebek. Oylum bu bebeğin annesi diyorum sana, annesi.
Sen Oylum'u tanımıyorsun. Oylum şimdi nerede, kiminle ne haltlar karıştırıyor belli değil.
Yok.
Öyle bir kadına torunumu bırakmam.
Vallahi yeter. Ayıp be teyze. Doğru konuş yani. Senin bahsettiğin bu kadın torununun annesi. Ha? Bir de kalktın iftira mı atıyorsun artık? Her şey bitti, iftira mı atıyorsun ya? Bu kadar mı gözün döndü senin?
İftira.
Evet.
Bekle.
Ne yapıyorsun?
Bekle. Bir dakika bekle. Ensar.
Buyurun hocam.
Oradalar mı hala?
Evet, buradalar.
İyi. Biraz yaklaştır da kahraman da görsün. Evladının hasretiyle yanıp tutuşan anne bak nerede, kiminle? Gördün mü yeterince?
Teyze kapat.
Ensar, sen takip etmeye devam et.
Tamam hocam.
Behram bunu mu hak ediyor? Behram senin canın, ciğerin, kardeşin. Komada yatıyor. Ama karısı çoktan eski sevgilisinin yanına uçmuş bile. Çocuğunun hasretiyle yanıp tutuşan anne bu mu? Kahraman oğlum, sen bu çocuğun amcasısın. Behram senin kardeşin. Yeğenini düşün. Elin kızını değil. Elin kızını değil.
Tolga olmaz. Ne olur aynı şeyleri söylemeyeyim bir daha.
Oğlum olmaz diye bir şey yok. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Ben de senin beni ne kadar sevdiğini biliyorum. Niye olmasın? Neden yapıyoruz bunu birbirimize oğlum? Sen tamam de. Dakikasında boşanırım seninden. Sen de Behram'la boşandıktan sonra evleniriz. Oğlum ben seni hala çok seviyorum. Ben sana hala deliler gibi aşığım.
Tolga ben kendimde değilim. Gerçekten değilim. Hiç iyi hissetmiyorum.
Biliyorum. Biliyorum güzelim. Çok zor şeyler yaşıyorsun. Biliyorum, anlıyorum. Ama atlatacağız. Hepsini birlikte atlatacağız. Bana güven. Canı alacağız ellerinden.
Sadece can değil.
Ben ben değilmişim. Annem annem değilmiş.
Nasıl yani? Ne, ne demek oğlum annem annem değilmiş?
Hastanede bebekler karışmış. Yani annem öz annem değil benim.
Oğlum şaka mı yapıyorsun sen? Ciddi misin? Nasıl yani? Güzide, Güzide teyze senin annen değil mi?
Babam, abim, dayım yok. Benim öz ailem değillermiş.
Yani inan ne diyeceğimi bilmiyorum bunu. E ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Şoktayım herhalde yani böyle aptal gibi hissediyorum kendimi. Ailemi bulmam gerekiyor galiba. Yani ailemi bulurum. Ama önce Can. Önce Can, Can'ı alacağım.
Tamam. Tamam ben ne olursa olsun senin yanındayım. Bunu biliyorsun değil mi? Senin için ne gerekirse yaparım.